Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Streamer Life iki Simulator oynayacağız. O karıyım. Hoşunuza gider değil mi? Ama erkek olacağız çünkü biz otantik bir Adana delikanlısıyız. Bu tip ne lan? Ugandalı kabile zencileri gibi. Beyaz ten olsun iyidir. Jet pürüzsüzlüğü. Parlamayalımdan çok şey oldu. Hiç gerçek. Götten yiyoruz o surat ifadesini lan. Saç modeli. Bu bana birini hatırlattı. Ortadan. Buna düşmeyecek karı yok. Karıyla kızla işimiz yok bizim tabi. Oo bak fena olmadı. Bu güzel oldu. Pardon yanlış yere yakınlaştırdım. Çok çok özür diliyorum. Bak yine yanlış yere bak. Yine yine. Bu sakallar. Böyle hafiften sanki ne daha mı iyi oldu? Oo pardon pardon ayaklarımı gösterdim size yanlışlıkla. Böyle bir kere olmaz. Recep İvedik'e benziyoruz çünkü. Böyle hafiften bir karizmatiklik var. Böyle de var. Bu olsun yine bu iyidir amına koyayım. Çok da sıçmamak lazım. Umarım patron işe geç kaldığım için kızmaz. Amımıza bile koyar. Double shot espresso alabilir miyim? Türk kahvesi vereyim. Bir cappuccino alabilir miyim? Şimdi müşterilerle ilgilenin. İlgilenelim. Acaba kiminle başlamalıyım? İki kahveyi hatırlamıyor musun? Sen aptal mısın? Patron çok kızgın. Dikkatli olsam iyi olur. İki kahve dedi altı tane yapmışız. Göt korkusu böyle bir şey. Bana hemen kah... Böyle bir terbiyesizlik olabilir mi? Ay hepsini duydum, adamı strese sok- sokuyorlar ya.
Oh no.
Seni işe yaramaz aptal. Defol git. Sen Wolverine misin? O duruş nedir ya? Bu dayağı hak ettin. Yere düştüm ayaklarım. Hayır. Hayır o patron ayakları ifşa. Ben yumruğumu sıkmışım vurmamışım. Bu da benim karılığım. Bir daha gelme zaten bu işten nefret ediyordum. Sanırım ne yapacağımı biliyorum. İnternet streamers. Gece oldu. Gece tenhada yakaladım. Soyup soğana çevireceğim ha. Afiş edeceğim seni ülkeye oğlum. Ben dünyanın en büyük yayıncısı olacağım. Seni ülkeye afiş edeceğim hadi. Müge Anlı'dan bile büyük ol. Geri zekalı yakalattıracağım bizi. Bilardo masası var. Topları götürebiliyoruz mu? Topsuz kalsın ya şerefsiz. Top da oynayamazsın ona. Zaten o kendi bir top zaten o. Bak burada yine bir yer var. Epey hareketli bir gece hayatı varmış bizim patronun. sekizden üçe, üçten ona, on sekizden ikiye. ikiye kadar kalanlar eskort herhalde. Şarkı mı söylüyorsun? Gel ben de gel birlikte söyle gel gel. Şarkı söylüyorsan gel birlikte söyleyelim. River.
Hmm. Ver beat'i veriyorsun, ben başlıyorum. Ya. Hiç tekin birine benzemiyor. Hiç dost canlısı birine de benzemiyor. Allah onun belasını versin. Bak evime gelmesin o ses. İner sikerim ben ona. Burası benim mağaram. Harbi mağaram bu arada amına koyayım. Böyle ev mi olur? Bunu buraya koyamıyoruz mu? Süs niyetine mi koydunuz bunu? dokuz yüz elli watt evi yakarız biz bundan. Bilgisayar parçalayışını ve başlatın. Açılıyor. Bu arada bu bilgisayardan hayır gelmez ve yanlış yerleştirmişim. Tam şey tarafı görünüyor bana. Evet. Al kullan. Ben malım ama. Titan Force Basic. Ya ne Titan Force'u, bok gibi şey. Web. Web nerede? Web'e girdim. Apps. Aa, Apps'e girdim. İnternet maşallah. Discord. Discord, Discord. Discord, Discord. Discord işte. Discord nedir o? Felix. Hey dostum, orada mısın? Bana yaz. Ben buradayım. Buradayım, ne var ne yok. Harika, ne istiyorsun kanka kanka kanka? Süper popüler bir yayıncı olmak istiyorum. <laughs> Dostum iyi şanslar boy. Şaka mı yapıyorum ben yarram? Ciddiyim dostum, bana yardım et. Tamam tamam, sakin ol, ne yapmam gerekiyor? Yayına, yayın yapmaya nasıl başlayabilirim? Öncelikle Dodo web sitesine gir ve kaydol. Kaydoldum, kaydoldum. Yalan da söyleyemiyoruz, oyun iyilik perisi çıktı. Anne terliği. Herkes merak edip bu yayına gelecek, merak etmeyin. Anne terliği ya da anne terliği çok terbiyesizce bir isim oldu, dur. Yakışıklı otuz beş santim. Pavyoncu Saadettin. Sığmıyor. O zaman pavyoncu Selo. Pavyoncu Selo olabilir, evet. Kaydoldum. Şimdi sihirli bir değnek bul çünkü şaka yapıyorum dostum. O B B S programı indir canım. Tamam. Bu arada canım demedi. Ben niye canım dedim? Ben harbi gay oluyorum ha.
Gaylerin sayısına bak. Herkes gay olmuş.
İndirdim, her şey hazır. Başka ne var bir düşüneyim. Kardeşim gelen parayı nasıl kontrol et? Para mı? <laughs> Her neyse, Donatello bir indirmen gerekiyor. Ukala. Oğlum ukala mukala bak. Onları alırım ha seni. Şerefsiz. Donatello be. Bana hiç inanmıyor ya. Bir insan ya, insan yalandan bari yaparsın kanka ya bu falan der. Allah'ın belası yok. Sen kimsin bana ukala dere. Parası yok, ukalalık da var şimdi yani. Daha yayın yapmadan paranın hesabını yapıyoruz ama. Adam da haklı yani. Tuvalete gitmelisin. Altına sıçabilirsin diyor oyun. Sıçarız ya, siktir et, ne olmuş. Samimiyet böyle bir şey işte. Sadece yayın, yayın yapmaya başla, izleyeceğim. Artı bir izleyici garanti. Başka bir tavsiyen var mı dostum? Para kazandıkça ekipmanı ama zordan bir kamera alabilirsin. Popüler desen bir kamera ihtiyaç var. Kamera yayınları daha fazla. Ama karanlıksız bir yayıncı gördüm, oyun oynuyordu ve tonları izledi. Ben onun hakkında konuşmamı isteme. Fatih Zu Fatih Zirik. Neyse. Ben gidiyorum, sinirlerimi bozuyorsun. Üzgünüm ve teşekkürler kardeşim. Sonra görüşürüz.
Tamam. Yarın öbür gün sen benim ayağıma e, kapanacaksın ama haberin olsun yani. Kral gel gel. Ben, ben, ben sipariş ettim, ver. Dayı ver ver. Dayı seni de bu yaşta yürütüyoruz, emeklerine sağlık. Bıyığından öpmüşüm dayı. O bıyıklar. Dayı beni niye görmezden geliyorsun? Sen çok aura sahibi bir adamsın, tamam mı? Bakayım. Suyu da bakayım. Definition of aurasın sen dayı. Sapık kardeşim sen mi geldin? Ne oldu?
Başkan bana bak bana.
Hey dostum, hissedebiliyor musun? Bu evin enerjisi çok ya. Sen kimsin yarram? Az önce geldim yanında şarkısı ekledim, siktir git dedi. Ben sadece bir gezginim. Rüzgar beni buraya getirdi ama bu ev huzursuz. Sen buna ev dedin ya. Helal lan sana. Senin döveceğin kodları henüz yazmamışlar. Benimkini de yazmamışlar. Yoksa ben senin burada ananı bacını var ya. Oo. Evet, takipçi sayımız sıfır. Şerefsiz arkadaşım benim ya. İnsan bir takip eder. Yayınımızın adı Pavyonsuz Bir Gün. Subs ikon. Uf, bunu gören azacak. Smoke merhaba, kanalınızı izledik ve sizinle işbirliği. Oo, direkt yayın açmadan direkt. Yayın sonra tamam tamam yirmi üç dolar. Ulan inanır mısın yirmi üç dolara yemin ederim ihtiyacım var şu an benim. Hemen O B S'ten yayın aç aç aç.
Para!
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pavyonsuz bir gün. Yayın izlemek için bile yeterli değil. Ya lan ne oldu? İnternet hızı kalite sorunu devam ediyor. O zaman düşürelim şunu. Hala mı lan? Daha düşüyor ki. E boku yedim ben o zaman. Güncel konular hakkında görüşlerinizi belirtin. Onlara söyleyeyim ve sadece aboneler için özel içerik üreteceğim. Lan abone mi var özel içerik üreteceğim? Yayını izleyemiyorum. Onlara sadece tek çekeyim. Yok, yalan söylüyorum. Popüler. Fikriniz hafife alındı. İp neler? sıfır F P S değil. sıfır değil bir kere şerefsiz, on beş F P S. Sen kimi kandırıyorsun? Senin millet yayınımı izlemeyecek ha. Az önce takipçi oldum, beğendim. Adam ya adam kardeşim. Bu arada para atarsan, para atmak isterseniz yani banka hesabımı her şeyimi yazdım oraya. Ee, hediye atanlara çok teşekkür ediyorum. Adamsınız. Ye- yerim yalarım yani. Her şeyi yaparım sizin için. Dur dur, bağış mı geldi? Uf dedi o. Azdım orada dur. beş dolar. Sana yemek ısmarlamak. Eyvallah da kardeşim ben beş dolara yarram mı yiyeceğim diyeceğim. Amerika'dayız, alırız bir şeyler. Daha fazla izleyici için aaaa, başarı ihtimali yüzde kırk dört yayın sırasında ayda altıma sıçıyorum. Tutmazsa adam değilim bu arada ha. Oh! İnsan... Ya Çetim düzgün adam benim burada yaptığım şerefsizliklere bak. Buraya yeni geldim, burası çok güzel. Aynen aynen, bir de şuraya ba- bağış atarsanız. Adam ya adam adam altı dolar daha geldi. Bu akış pek ilginç görünmüyor. Sohbet yok çünkü. Seni engelliyorum. Çok iyi bir ilk izliyorum, harika gidiyor. Adam ya sıfır F P S. Şunu kapatan bile sıfır F P S olduğunu anlamazsın. Harbi rezillik çünkü. İlk izliyorum, harika gidiyor. Teşekkür ederim. Pavyoncu belki. Kaplumbağalar, O B S. Anasının ama ya. Aa, bağış var. Ev adresimi alın. Az önceki sapıtmalar ha. Kesinlikle bilgisayardan madencilik yap. Adamsınız ya, ben de madencilik mi yapıyorlar dedim. Ben, ben yapıyorum herhalde. Ben maden ocağım var benim ama. Bu bilgisayar niye çekiyor ya? Pezevenkler. Şu mantık kullanalım.
İnsanlar bu saçma. Allah belanızı versin lan. Ne yapsam yaranamıyorum size ha. Bağış yapmayın, o yerine bana para. Sen kimsin yarram? Bana para verin bana. O, o, o cimri, o Allah'ın belasıdır o. Bu yayını izlemektense boyanın kurumasını izlemeyi... E git onu izle. Allah'ın sapı ya. Yoldan çıkmış millet boya boya izlemeye gidiyor ya. O kadar mı sıkıcız lan? Merhaba, yayın harika. Aa, çok teşekkür ederim canım benim. Allah, bana ne amına. Çok da kimde para atmayanlara gram gram takmıyorum bu arada para atmayanlara. Merhaba, yayın harika, bu akış çok sık. Kaplumbağamız. Oğlum bunlar bana otuz bir mi çekiyor ya, kaplumbağamız hızlandı, şaha kalktı falan. Yaşadığımız üzücü bir anı. Arkadaşlar ben bir gün gidiyordum. Yolda bana tecavüz etmeye çalıştılar. Hikayeniz başarılı oldu. Tabi tecavüz dedim, nasıl azdı köpekler. Bana para atmayanın amına. Aha! Daha yaratıcı. Bak dedi ki ben anamı babamı seviyorum, ben bu küfürleri getiremem. O yüzden al bu parayı dedi, duy- duydunuz Discord. Oğlum beni sikecek misin? Ne var ha, ne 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 var lan? Ne var lan? Ne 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 lan? Rahatsız ettiğim için. Ha böyle bak ben de vurdum masayı aşağı, masa indi aşağı hesabı. Bak nasıl tırstı. Önemli değil, yok ben senin ananı. Ne istiyorsun? Açtın önüne bak. Kral Allah seni inandırsın ki üç gündür açım amına koyayım. Uyuyorum lan yemek yememek için. Siktir git. Param olsa ben yemek olurum. Piç. Oğlum bak senin ananı var ya götür. Kendini hasta hissediyorsun. Aa gördün mü? Sende beterler de var ha. Sen en azından açsın. Ben ölüm döşeğindeyim şu an. Merhaba, seninle bir iş yapmak istedim ya. Kimsin sen? Sen kimsin? Ne tür bir iş? Bana bin, sana bin dolar göndereceğim. O iki yüz dolar. Al, abim Allah kurban olsun. Allah'ım sana. Kabul kabul kabul. Kabul direkt hemen gönder. Ben açıyorum hatta yayını. Hemen yolluyorsun benim parayı, tamam. Harika bir yayın, ufak bir destek. Şimdi uyanıklığı görün, kendisini uyanık sanıyor şerefsiz. Sırf bana iki yüz dolar verdiğin için seni yayında afiş edeceğim, görsen. Biskat. Al. Al sekiz yüz dolar gönderdim. Cevap nerede uyanık ha, yayında ya tabi. Yakalanacak yok, kara para akıyor. Fatura mı? Ne faturası lan? Ne kazanıyor? Neyin faturasını vereceğim? Link Worker yirmi sekiz dolar. Neyse çok daha pahalıymış, bunu ödeyebiliriz diyeceğim. Benim üç yüz dolarım var zaten, yarısı gitti paramı. Bazı sabah kendimi çok yorgun hissediyorum. Drop'u düzelt, drop, drop, drop'u düzelt. Kardeşim yayını kapatıyorum çünkü izlenmiyor. Ha doğru, ben bunu koymayı unuttum. Video oluştur. Oha nasıl hızlı yükleniyor? Son bir yayın yapıp videoyu kapatacağım bugün. Bugün bugünlük bu kadar yeter. Evet oyun başladı. iki yüz dolarım vardı, şu an kırk iki dolarım var. Battıkça battım. Bir de üstüne borçluyum. Borçluyum. dört kişi izlemiş, güzel. Hiç tost makinesini yeni yapmayı denediniz mi? Denedim kardeşim. Şu an canlı örneğini karşındasın zaten.
Gli, şimdi abone mi oldum? Aynen de oldun. Adamın dibisin dibi dibi. Yalvarırım da benim o şeyini atmadı o piç. Nerede? Diskat. Harika, yayın sırasında alıyor indirim altı bana borcum var. Sen atmadın ki parayı da, Allah'ın belası. Nerede lan benim param? Benim paramı getirin. Hey millet, bu yayına ilk kez giriyorum, burası iyi mi? İyi iyi, çok çok iyi. Chat beni bozanı sikerim. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Ee, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz, benden bu kadar.